English, English girl named Fiona. African girl Adiola. Body yoddy shaped like cola. Back up, back up, here come closer. Vida loca. Bullet. High as a kite, never sober. Python, hit him with a cobra. Free up my bro, Casanova.
Emre Bey, hazırsanız sorularıma geçiyorum. Türkiye'nin en büyük dağı neresidir Emre Bey?
Ağrı Dağı.
Ağrı Dağı doğru cevap. Peki, Türkiye'nin en uzun nehri neresidir Emre Bey?
En uzun Kızılırmak.
Kızılırmak.
Yeşilırmak.
Kızılırmak doğru cevap Emre Bey. Şimdi bir başkent sorusu soracağım. Hollanda'nın başkenti neresidir Emre Bey?
Amsterdam mı?
Amsterdam doğru cevap. Çok kolay sorular oldu.
Teşekkürler.
Üç soruya da doğru cevap vererek ödül kazanmaya kazandınız.
Sağ olun.
Buradan kameramıza söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkürler. Bizi izlemeye devam edin.
Bir el sallayabilir miyim?
Hangi tastan su içilmez? Yaşa. Evet. Kafatası zor bir soruydu. Hangi tastan su içilmez? Nereden biliyor kafatası? Orada kopya aldım. Ha, yengem hemen çözdü işi. Çok teşekkür ederim. Hediyemizden hemen arkadaşlar bahsedecek. Bir el sallayalım Mehmet Bey.
Yenilebilir yedi çeşit balık sayar mısın?
İstavrit, hamsi, çinekop, kefal. Ondan sonra kaç tane oldu ya?
Dört oldu.
Suriye, ondan Afganistan, Kırgızistan.
Rough life, enough crime, youth them had a hard time. No guides, no sign, walking on a thin line. Sentence, no trial, victim of a profile. No hope, more fight, wonder why we hostile. False prophet, make profit, focused on their pocket. White collar, false docket, door.